Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili izleyenler, bina derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bu haftaki dersimizde beraber Abdullah İbni Mes- Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'a izafe edilen çok güzel bir söz var. Onu paylaşarak hep beraber başlamış olalım. Diyor ki Peygamber Efendimizin amcasının oğlu büyük müfessir Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, talebeliğin zilletine ulaşılmadan ilmin izzetine ulaşılmaz. O kadar güzel bir söz ki dünyada bir şeyler istiyorsak, ilmin izzeti gibi ulvi bir derece istiyorsak bunun tabii ki zilletini görmek lazım. Yani Türkçe'ye amice çevir, amiyane bir şekilde çevirirsek dibi görmeden zirveye kimse çıkamaz. Bundan dolayı belli bir gayretin içerisine girmiş olmuştuk. Emsile derslerini yapmış olduk. Bina derslerindeyiz. Bu dersler belli bir tekrar gerektiriyor. Belli bir yoğunluk gerektiriyor. Belli bir ezber gerektiriyor. Bunları yapmadan Abdullah İbni Mesud'un ifadesiyle bu işin izzetine, ilmin izzetine ulaşılmıyor. Derslerimizde uslup olarak dersi anlattıktan sonra ibarede okuduğumuz için bir tane kitap bulundurmanız, kitaptan ibareyi de takip etmeniz, eski geleneksel anlamda bu işe vakıf olabilmek adına medrese usulü bir program okumak adına, televizyondan bile olsa programı usulünce yapmak adına daha fayda sağlayacaktır diye düşünüyoruz. İbareyi buradan değil de elinizdeki nushası olan bir kitaptan, hiç önemli değil, herhangi bir kitap olabilir. Yeter ki bina kitabı olsun. Çevrenizde Arapça kitap satılan yerlerde bunlar. Bunları kesinlikle buralardan tedarik edebilirsiniz. Ee, ibareden takip etmiş olursanız ve bahsettiğimiz belli noktaları ezberlemiş olursanız bina adına çok şey öğrenmiş oluruz Allahu, Allah, Allahu Teala'nın inayetiyle. Yedinci dersimiz, bu haftaki dersimiz, yedinci dersimiz sülasi mücerretleri görüyorduk. Bina bahsine başlamıştık. Sülasi mücerretler. Birinci bab feale yef'ulu, ikinci bab feale yef'ilu, üç feale yef'alu, dört feile yef'alu, beş feule yef'ulu, altı feile yef'ilu şeklinde idi. Evet, her babın kendine ait bir vezni vardı. Ölçüsü, her babın kendine ait bir mevzunu vardı, misali. Her babın kendine ait bir alameti, sembolü vardı. Ve her babın babın fiile kattığı binası vardı, fiile kattığı manası vardı. Her babla ilgili bu teferruatı görüyor idik. Birinci baba başlamıştık geçen haftaki derslerimizde. Babın vezni yani formülü X ve Y'den oluşan formülü feale yef'ulu idi. Babın mevzunu nasara yansuru idi. Babın alameti mazide meftuh aynel fiili, muzaride merfu idi. Binası çoğu kere müteaddi, bazen de lazım olur idi. Birinci babı böyle görmüştük. İkinci bab Vezni faale yef'ilu idi, mevzunu zarabe yadribu idi, alameti fiil mazide meftuh, fiil muzaride aynel fiilinin meksur olmasıydı. Binası çoğu kere müteaddi, bazen de lazım olur idi. İkinci babın binası aynı birinci bab gibi. Daha sonra üçüncü baba geçtik. Faale yef'alu mevzunu fetaha yeftahu idi. İki tane alameti vardı. Bir, aynel fiili mazide ve muzaride meftuh olacak. İki, bu kadarı yeterli değil. İkinci e, alameti ise aynel ve lamel fiili boğaz harfinden birisi olacak. Aynel fiili veya lamel fiilinden ikisinden birisi boğaz harfi olacak. Burada lamel fiili olmuş idi ha harfi. Altı tane boğaz harfi öğrenmiştik. Yeni bir tanım görmüş idik burada da. Daha sonra binası çoğu kere müteaddi, bazen lazım olur. Yani işte Türkçemizdeki geçişli fiiller, geçişsiz fiiller aynı diğer bablardaki gibi. En son olarak dördüncü babı görmüştük. Bu babın vezni fe'ile yef'alu idi. Mevzunu yani örneği alime ya'lemu idi. Bu babın alameti mazide meksur, muzaride meftuh olmasıydı. Aynel fiilinin kırmızı butonlu harflerde olduğu gibi. Babın binası çoğu kere müteaddi, bazen de lazım olur. Aynı diğer bablar gibi. Bu haftaki dersimizde geçmişte gördüğümüz dört babın üzerine inşallah bugün beşinci babı göreceğiz. Yani fe'ule yef'ulu babını görmüş olacağız bu haftaki dersimizde. Sülasi mücerret beşinci bab. Sülasi mücerretler neydi? Üç harfli. Mücerret ne demekti? Yalın. Sadece üç harfli ek almayan fiiller, Arapçadaki fiiller, bunların beşinci babı. Bu babta ne varmış? Bu babın fa'ule yef'ulu babı olduğunu söyledik. Mazisinin aynel fiili mazmum. Mazmum neye deniyor? Zammeli. Bu harekeye zamme deniyor. Mazmum ne demek? Zammelenmiş demek. Mazisinin aynel fiili mazmum. Yani zammelenmiş, zamme gelmiş. Muzarisinin aynel fiili ne? Muzarisinin aynel fiili de mazmum, yani zamme gelmiş. Her ikisi de zammeli ise fiili mazi ve muzaride aynel fiilinin harekesinin buna biz ne diyoruz? Beşinci bab diyoruz. Sülasi mücerretlerin beşinci babı diyoruz. Bu babta ne göreceğiz? Bu babta her babta olduğu gibi vezin, mevzun, alamet ve binasını göreceğiz. Babın vezni fe'ule yef'ulu. Babın mevzunu yani misali hasune yahsunu. Babın alameti ne? Fiilin muazide aynel fiilinin merfu, muzaride de merfu olması örneklerde gördüğümüz gibi. Peki babın binası ne? İşte sülasi mücerretlerde tek farklı binası olan bab bu. Bu babın binası her zaman lazım olur. Yani bu babtan gelen fiillerin hepsi yüzde yüzü geçişsiz fiildir, lazım fiildir. Yani failin yaptığı iş mef'ulün bihe geçmiyordur. Diğer bablar gibi değildir. Bu babın diğer bablardan ayrılan bir özelliği de burası.
Sülasi mücerret beşinci babın vezni. Evet gördük. Fe'ule yef'ulu. Kalıp fe'ule yef'ulu. Gördüğümüz gibi beşinci babın vezni. Her ikisinde de aynel fiili mazmum olacak. Babın mevzunu ne? Beşinci babın mevzunu hasune yahsunu. Gördüğümüz gibi ortadaki aynel fiili kırmızı butonlu olan harfleri, harflere dikkatli baktığımız zaman aslında aynel fiilinin harflerinin ikisinin de merfu olduğunu, mazmum olduğunu görüyoruz. Sülasi mücerret beşinci babın alameti ne? beşinci babın alameti ne demiştik? Böyle gösterilirse, üstünde gösterilirse bu hareke demekti, bir çizginin üstünde gösterilirse. Bu çizginin üstündeki ne demek yani? Aynel fiili mazide mazmum, aynel fiili muzaride mazmum olursa aynel fiilin harekeleri, buna biz beşinci babın alameti diyor idik. Sülasi mücerret beşinci babın binası her zaman lazım olur. İstisnasız her zaman lazım olur. Her zaman geçişsiz fiildir. Onu zaten tanı, tanıtımını yaparken söylemiştik. O zaman örnek kısmında müteaddi örnek göreceğiz mi? Görmeyeceğiz çünkü müteaddi bu bablardan gelmez. Beşinci babtan gelen fiil, yani mazisi ve aynel fiilinin ortasındaki harf merfu ise o babtan manasını bilmeseniz bile müteaddi gelmez. Yani mef'ul alamaz o bab. Yeni bir bilgi öğrenmiş olduk. Hasune Zeydun. Hasune ne demek? Güzel oldu demek. Güzel oldu. Kim? Zeydun, Zeyd. Hasune fiilimiz güzel oldu. Fiile kim sorusunu soruyorduk. Aldığımız cevap faildi. Zeydun, Zeyd. Zeyd güzel oldu. Güzel oldu. Failin yaptığı iş mef'ule geçiyor mu? Fiilden, failden şu iş, güzel olma işi Zeyd'den başkasına geçiyor mu bu örnekte? Zeyd güzel oldu diyoruz. Başkasına mef'ule etkilemiyor, bir kimseyi etkilemiyor. Kendisinde olup bitiyor iş, dolayısıyla lazım. Demek ki beşinci babtan gelen her fiil kesinlikle ne olurmuş? Kesinlikle lazım fiil olurmuş. Fe'ule yef'ulu, hasune yahsunu. Bir uyum var mı? Harekelerin uyumu. Gördüğümüz gibi bir hareke uyumu var. Formüldü, örnek. Formül, örnek. Formülümüz buydu. Bu formüle uyguladığımız örnek buydu. Ve beşinci bab sonucu çıkıyordu. Evet, beşinci bab ile ilgili özel bir bilgi. Bu binanın dışında, bina derslerinin dışında beşinci babla ilgili genel kültür bilgisi gibi düşünebiliriz. Birinci, bu bab huy, karakter gibi kalıcılık ifade eden kelimeler için kullanılır. Yani bu babtan gelen fiiller normal mesela yemek yedi veya kitap okudu şeklinde anlık olup biten işlerle ilgili değil de bir insanda var olan sıfatlarla ilgili. Mesela güzellik. Güzellik nedir? Bir kalıcılık manası olan bir şeydir.
Mesela çirkinlik veya kısa boylu olmak, uzun boylu olmak gibi fiiller hep bu babtan gelir. Bu babın özelliği insanın huyu, karakteri gibi kalıcılık ifade eden kelimeler için kullanılıyormuş. Yani beşinci babtan gelen bir fiille ilgili bizim genel bir bilgimiz oldu artık. Bu babtan gelen fiiller kalıcılık manası ifade eden fiillerdir. İkinci bilmemiz gereken bir şey, bu babın ismi faili yoktur. Hani biz ne demiştik? Nasara yansuru nasran nasirun. Hasuna yahsunu hüsnen hasinun şeklinde gelmeli. Ama beşinci babın ismi faili yoktur. Onun yerine sıfatı müşebbehe isminde kalıbı semai olan bir yapı vardır. Yani ismi fail yok, onun yerine sıfatı müşebbehe diye bir kelime var ama onun da sığgası yok. O semai, yani mastar gibi onu ya sözlükten bulacağız ya da başka bir kaynaktan araştıracağız. Belli bir kalıbı yok, değişebiliyor. İki tane ekstra bilgi öğrenmiştik, beşinci, öğrenmiş olduk beşinci babla ilgili. Bir, bu bab kalıcılık ifade ediyor mana olarak. İki, ismi faili yok, onun yerine sıfatı müşebbehe var. Sıfatı müşebbehe de semai. Bu bilgilerden sonra kitabımızı açalım, ibaremizi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. El-babul hamisu. Sülasi mücerretlerin beşinci babı nedir? Fe'ule yef'uludur. Fe'ule yef'uludur mevzunu, vezni. Mevzunuhu, bu sülasi mücerretlerin beşinci babının mevzunu nedir? Hasune yahsunu. Hasune yahsunudur. Peki ve alametuhu, bu babın alameti, sembolü nedir? En yekûne olmasıdır. Ne? Aynu fi'lihi, aynel fiilinin yani orta harekesinin olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazmumen, zammeli olmasıdır. En yekûne aynu fi'lihi, aynel fiilinin olmasıdır. Mazmumen, zammeli olmasıdır. Nerede? Fil mazi, fiili mazide. Aynel fiili, fiili mazide zammeli olacak. Başka? Vel mudari'i, fiili mazi ve muzaride zammeli olacak. Yani hem mazide gördüğünüz gibi aynel fiili merfu, hem de muzaride aynel fiili merfu olmuş olacak. Peki bu babın binası niçindir? Ve binauhu, bu babın binası la yekunu olmaz. La yekunu olmaz. İlla lazimen. Ancak ne olur? Sadece lazım olur. Bir daha yapalım ibareyi. Ve binauhu, bu babın binası la yekunu olmaz. İlla lazimen. Sadece lazım olur. Sadece lazım olur. Ne gibi? Nahvu, bunun misali şu gibidir. Hasune zeydun gibidir. Hasune zeydun gibidir. Evet. İbaremizde okumuş olduk. Beşinci babın emsile-i muhtelife çekimi.
Hasune fiili mazimizdi, güzel oldu. Yahsunu fiili muzarimizdi, güzel oluyor, olu, olacak. Hüsnen, hasnen mastarlar semaidir. Bu da mastar güzellik demek, güzel olmak demek. Bakın hasenun diye bir şey geldi burada. Ne demiştik? Bu babın ismi faili olmaz demiştik. Bu babın ismi faili yoktur. İsmi faili yoktur. Bu sıfatı müşebbehedir. İsmi fail diye yazdık ama aslında ismi fail değil. Bu sıfatı müşebbehe. İsmi fail yerinde gelen sıfatı müşebbehe. Mahsunun bihi. Mahsunun ismi mef'ul. Bir farkta ismi mef'ulü gelirken mahsunun bihi ekleriz sonuna. Mahsunun bihi. Normalde ismi mef'ul mahsunun ama bunun sonuna bihi ekleriz. Bunlarla ilgili ileriki derslerimizde, maksut, avamil derslerimizde detaylı bilgi geleceği için buralarda ekstra açıklama yapmıyoruz. Ama bilmemiz gereken ismi fail dediğimiz şey burada sıfatı müşebbehe ve bakın hasinun şeklinde değil hasenun gelmiş. Bu hep değişebilir. Mahsunun ismi mef'ul gelirken de sonuna bihi ekliyoruz. Sıfatı beşinci babın emsile-i muhtelife çekiminde. Peki geri kalan nasıl geliyor? Lem yahsun. Gördüğünüz gibi lem yahsun cehdi mutlakın örneği olmuş oluyor. Güzel olmadı. Lemma yahsun henüz güzel olmadı. Cehdi mustagrak. Ma yahsunu neyin örneği? Nefi halin. Şu an güzel olmuyor manasında. Bunlar hep muzariden yapıldığı için muzariyi bulduğumuz zaman bunları yapmak kolay. La yahsunu nefi istikbal güzel olmayacak. Len yahsune asla güzel olmayacak gelecekte. Tekili nefi istikbal. Li yahsun güzel olmasın manasında üçüncü tekil şahsa verdiğiniz bir emir. Emri gayip. La yahsunu nehi gayip. Üçüncü tekil şahsa vermiş olduğunuz nehi. Güzel olsun. Liyahsun güzel olsun. La yahsun güzel olmasın. Uhsun emri hazırın yapımını emsile derslerinde anlatmıştık. Emri hazır. Ne demiştik? Aynel fiilinin harekesi merfu ise burası da merfu olur. Aynel fiilin harekesi meftuh veya meksur ise burası meksur olur diye anlatmıştık. Em, emri hazırın yapımını. Güzel ol demek. La tahsun karşındakine güzel olma demek. Nehy hazır. Buradan aşağısına e, bu değişim yansımıyordu. Mahsenun ne demekti? Güzel olunan yer, zaman, mekan veya güzel olmak manasında. Mihsenun ismi alet, güzel olmaya yarayan alet. Şerhlerde şöyle bir bilgi de var. Bu beşinci babın ismi aleti de gelmez, çekilmez diye bir bilgi de var. Biz teorik olarak yapmış olduk yani bunu. Hasneten mastar binayı merre. Hisneten mastar binayı nevi. Hüseynun, Hüseynun tanıdık gelmiş olabilir size. Hüseynun ismi tasgir, güzel, güzel olmaklık, güzelcik. Hisneyyun, güzel olmaya mensup. Hassanun, çokça güzel olan.
Gördüğümüz gibi tanıdık şeylerde var. Ahsenu, ahsen, en güzel olan manasında ismi tafsil, enli ifade edilen ifade kalıplar. Ahsenu, en güzel olan, ma ahsenehu ne demekti? Ma, evet, fiili tacibi evvel, ne acayip güzel oldu ve ahsin bihi, aynı şekilde ne acayip güzel oldu ve ahsin bihi. Evet. Beşinci bab sülasi mücerretlerden vezni fe'ule yef'uludur, mevzunu hasune yahsunudur. Alameti mazi ve muzaride mazmum olmaktır, zammeli olmaktır. Bina her zaman lazım olur. Ve detaylı olarak bunların dışında iki şey görmüştük. Bu babın ismi faili gelmez. Onun yerine sıfatı müşebbehe gelir. Sıfatı müşebbehenin kalıbı yoktur. Araplardan işittiğimiz üzere gelir. İki, bu babtan gelen fiillerde hep kalıcılık manası vardır. Beşinci babı da bu hafta itibariyle fe'ule yef'ulu babını da görmüş olduk. Buna örnek başka. Mesela hasune yahsunu var. Başka ne var? Kebura yekburu var. Büyük oldu demek. Mesela büyük olmakta kalıcılık manası var mı? Büyük olmak. Büyük olmak kalıcılık manası var. Bir de bakalım aynel fiili iki mazi ve muzari'de gördüğümüz gibi merfu. Kebura yekburu. Peki bunun sıfatı müşebbehesi gelir mi? İsmi faili, ismi faili gelmez. Sıfatı müşebbehe gelir onun yerine. O semaidir, belli bir kalıbı yoktur. Başka kemüle yekmülü, tamam oldu, kamil oldu manasındaki, yani üstün olduğu şeklinde de çevirebilirsiniz. Bunda da bir kalıcılık manası var. Ve mazi ve muzarisine bakarsanız ikisi de merfu mazmum olmuş oldu. Bu babların emsile çekimini veya mazisinin muttaride muhtelife çekimini evde, evde kendiniz deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Mesela cehdi mustagrakı nedir? Yekmülünün cehdi mustagrakı nedir? Lem yekmül. Öyle mi? Lem yekmül mü? Hayır, o cehdi mutlak. Cehdi mustagrakı ne? Lemme yekmül şeklinde olacak. Mesela emri hazırı ne olur? Ükmül olur. Nehi gaybi ne olur şeklinde kendiniz bunu bir çekebilirsiniz. Bunun ismi zaman ismi mekan mastar mimi ne olur kemüle fiilinin? Bunları kendimiz denemiş olalım inşallah. Evet sevgili izleyenler, yedinci dersimizi de beşinci babı anlatarak bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül T V YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül T V resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin.
İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.